Amen. Bugünün mesajı şu kişiden geliyor. Yuhanna'dan altı kırk dört. Beni gönderen Baba bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelmez. Rab İsa, Tanrı'nın bireyleri sözü ve mesajı aracılığıyla kendine çektiğini açıkladı. Peygamberlerin yazdığı gibi Tanrı onların hepsine kendi yollarını öğretecektir. Babayı işiten ve ondan öğrenen herkes bana gelir. İnsanlar mesajı duyduklarında ve imanla karşılık verdiklerinde İsa'ya doğru çekilirler. Çünkü iman duymakta, duymak da Tanrı sözüyle gelir. Romalılar on on yedi. Bu birinin Mesih'e gelmesi için ilk önce müj- müjdenin mesajı duyması gerektiği anlamına gelir. Romalılar on on dört. Bu müjdeyi vaaz etme ve paylaşma konusundaki bireysel sorumluluğumuzun önemini vurgular. Çünkü Tanrı insanların bu duyuru aracılığıyla kendisine çeker. Bu nedenle her zamankinden daha fazla müjdeyi büyük bir inançla duyur. Romalılar bir, on altı on yedi'de böyle söylüyor. Pavlus'un inancı müjdenin kurtuluş için Tanrı'nın kesin gücü olduğunu iddia ederken ele tutulur bir gerçeklikti. Müjdenin tüm bölgeleri ve alanları kapsayacak şekli, şekilde hayatını tehlikeye atarak bile onu cesaretle duyurmasına şa- şaşmamalı.
Romalılar on beş on dokuz da şöyle dedi. Yeruşalim'den başlayıp İllirikum bölgesine kadar dolaşarak Mesih'in müjdesini her yerde duyurdu. Efes'teki Hristiyanlara hizmetini tamamlamadan hemen önce yaptığı veda konuşması müjdeye olan imanınızı harekete geçirecek ve sizi canlar için aracılık dua endişe ederek kelimenin tam anlamıyla duygulandırıp ağlatacaktır. Elçilerin işlerin işleri yirmi, on sekiz, yirmi yediye kadar deki bölümün tamamını okuyun. Pav- Pavlus müjdenin başka hiçbir alternatif olmadığını biliyordu. Müjde inanan herkes için kurtuluş sağlayan tek yoldur. Bu nedenle Pavlus gibi müjdeyi duyu-, duyurmaya yönelik adanmışlığınızda kararlı ve emin olun. İş yerinizde, çarşıda ve toplumunuzda sessiz kalmayı reddedin. Tanrı'nın hayatınızda getirdiği tanrısal bağlantıları ve fırsatları düşünün. Tanıştığınız insanlar, gittiğiniz yerler, bunlar yalnızca sizin kişisel ka- kazancınız için değil, kurtuluş mesajını paylaşma fırsatlarıdır. Tanıştığınız herkese Mesih'i duyurun. Tanrı'nın bizi öncelikle insanlar bizim aracılığımızla kendisine çekme konusundaki sonsuz amacını yerine getirmek için bir ağ içinde bizi kullandığını kabul ettin. Aleluya. Ee, birlikte dua ederim ama benimle tekrarlayın. Sevgili Baba, sözünün duyurulması yoluyla insanları kendine çektiğini fark ediyorum. Kurtulmuş mesajını çevremdekilere paylaşırken cesaretle ve emin bir şekilde yürüyorum. Her karşılaşmayı başkalarını egemenliğine getirmek için senin tarafından ayarlanan bir fırsat olarak görüyorum.
Ruhun aracılığıyla incinmiş bir dünyaya lütfunun ve sevginin etkili bir tanığı olmak için güçlendirildim. İsa'nın adıyla. Amin. Teşekkür ediyoruz. Bize izlemek için, beraber dua et- etmek için teşekkür ediyoruz. Yarın görüşürüz aynı saatte. Size bekliyoruz.